Hocam ne kadar kaldı yolumuz? 5 dakika oğlum. 5 dakika bekle. 5 dakika geçer. Hadi iniyoruz. Çocuklar, okulda ders işliyor, okula doğru gidiyoruz. Tamam mı? Tamam hocam. Ders mi işleyeceğiz? Hayır. Ders işleyeceğiz ya. Of. Hocam bavullar nerede kalacak? Giderken götürürüz inşallah, değil mi? Benim bavulum nerede? Şöyle. Neyse hocam. Hadi gidelim. Oh, sonunda geldik be. Ah. Bari koyalım da bavula. Benimki sığmıyor galiba. Neyse birazdan ders işleyeyim koyarım. Ders zili çalar. Aha. Otur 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 otur. Uf, ders zili çaldı ya. Bunlar da mı gelmiş? Bunları bir güzel mal edelim.